Eline sağlık anam, çok güzel olmuş vallahi ya.
Hı. Afiyet olsun. Hayır. Ben seni bunun için mi okutma oğlum? Gömücü olasın diye mi ha? Babanı bu yüzden kaybettim biliyorsun. Ha, sen hala gömücü oluyorsun.
Ana ne alakası var şimdi babamla ya? Allah Allah ya. Kaç kere anlattım ben sana durumu tane tane. Kaçakçılık falan yapmadık biz ya.
Hmm. Onun için böyle elinizde kazma kürek yaldır yaldır koşup koşup gittiniz değil mi? Ha? Evvelden de yakalanmışsınız zaten. Fasulyeden de yiyeyim. Safi pilav olmaz. Ya haksız mıyım Vahit Allah aşkına? Doğru söylemiyor muyum? Ne olur söylesene.
Öyle tabii Hatice teyze. Doğru söylüyorsun.
Hı. Emme basma tulumba gibi de kafana sallayıp sallayıp durma bana. Hadi bunun aklı beş karış havada. Seninki de mi öyle oğlum yahu? Ha? İnsan bir gider peşinden der ki yapmayalım, etmeyelim, gitmeyelim değil mi? Ha? Senin adın gömücü hocaya çıksın ama ne oluyor?
Aman Allah korusun Hatice teyze.
Hmm, Allah korusun tabii tabii. Koca adamlar oldunuz ikiniz de hala aklınız beş karış havada, soğan cücüğü kadar aklınız yok.
Aşk olsun ama ana ya. O nasıl bir laf ya?
He.
Gömücü hoca dedi lan sana.
Oğlum ben böyle olacağını bilsem gelmezdim ha. Azarlarken sepelemiyor, yağdırıyor yani.
Ya o işte taramalı tüfek gibi elinde böyle bam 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 sektiriyor yani. Biraz sana sektiriyor, biraz bana sektiriyor. Kardeşlik böyle zamanlar içinde lazım oğlum.
Hayır evlen diyorum, evlenmiyor. O kadar yüksek tahsiller yaptın. Veteriner oldun, baytar oldun. E o zaman aç bir dükkan. Geç başına, veteriner ol. Değil mi? Değil mi? Ha? Yok.
Elhamdülillah. Ee, elinize sağlık Hatice teyzem. Müsaadenizle ben kalkayım.
Nereye lan?
Hayırdır? Otur oturduğun yere. Sanki bekleyenim varmış gibi.
Oturayım.
Çay yaptım. Helvanın yanında iyi gider. Getireyim ben çayı.
Anam, anam benim güzel anam.
Yemek yiyin dedi fırçaladı. Çay için dedi fırçaladı. Yetmedi bir de yatın diye fırçaladı. Anne fırçası böyle kallavi oluyor demek ya.
Ulan işte bir kap yemek, bir saat fırça oğlum. Anam yok diye üzülmezsin. Neyse yat uyu ya, sabah bir şeyin kalmaz.
Annenin kıymetini bilmek lazım işte ya. Bizim evin tavanı da böyleydi biliyor musun Tarık? Çocukken böyle döşeğe yattığımda tavanda böyle gölgeler oluyordu. Aynı bak buradaki gibi. Öyle hayaller kurardım. Oyunlar yapardım kendi kendime. Sonra annem gelirdi böyle yatarken. Öperdi beni. Uyuturdu.
Şş. Şükran ne iş?
Ne ne iş oğlum? Oğlum niye sordun?
Ne bileyim karakola geldi ya. Senin için geldi oğlum herhalde, benim için gelmedi.
Benimle ne alakası var ya?
<laughs> Lan sen sevdalandın da bizden mi saklıyorsun ha? Böyle bir şeye bakıyordun sen sanki biraz.
Nasıl bakıyordum oğlum işte? Normal bakıyordum.
Sevdalı bakıyordun kardeşim.
Ya senin yediğin fırçalardan iyice kafam bulandı ha. Hadi yat uyu. Daha teheccüde kalkacağız. Al şunu.
Yok ben kalkmam, kendin kalk.
Tek başıma mı kalkacağım oğlum teheccüde?
Sabaha kadar uyuyacağım ben, her tarafım ağrıyor.
Ha, fırçayı yerken beraber teheccüde tek kalkacağım yani.
Ben içimden dua edeceğim, sen merak etme.
Oğlum bir sürü badire atlattık. Olmaz öyle. Tarık.
Hı.
Uyudun mu lan?
Hı.
Lan. Nasıl bakıyordu anlatsana bir.
<laughs> Lan yat uyu Allah aşkına ya. Hadi uyu ya.
Teheccüde kalktığımızı anlatacaksın ama değil mi?
Tamam.
Anlatacaksın değil mi?
Ha.
Anlatacaksın. Tamam.